Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Kırşehir'e gerçekleştirdiği ziyarette ilk olarak Kırşehir Valiliğini ziyaret etti. Bakan Yumaklı'yı karşılayanlar arasında Vali Murat Sefa Demiryürek, Garnizon Komutanı Ahmet Yıldırım, Vali Yardımcıları, AK Parti Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal ve daire müdürleri yer aldı. Bakan Yumaklı, şeref defterini imzaladıktan sonra bir açıklamada bulundu.
Sayın Bakanım hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hamdolsun siz de iyisiniz. Sağ olun. Vekilim hoş geldiniz. M K Y K üyemiz.
Türkiye Yüzyılı hedeflerimize tarım ve orman sektörü bağlamında Türkiye Yüzyılı'nın bereketin yüzyılı olması hasebiyle, bu hedefimiz hasebiyle bütün illerimizde bugün olduğu gibi bu ziyaretlerimize devam edeceğiz. Elbette Kırşehir'in en önemli değerlerinden bir tanesi rahmetli Neşet Ertaş'ın söylediği gibi biz derdini çekmediğimiz türküyü söylemiyoruz. Bizim derdimiz de tarım ve orman sektöründe Türkiye yüzyılının taşlarını döşemek ve olması gerektiği gibi, vatandaşımızın, milletimizin hak ettiği gibi çok olumlu, çok pozitif şeylere hızlıca ulaşmak. Tabii bu süre içerisinde geçtiğimiz yıldan itibaren, hatta daha da öncesinde özellikle iklim değişikliğinin etkisinden bahiste hareketle e, su konusunun sadece ülkemiz için değil, dünyadaki bütün ülkeler için artık başlı başına bir problem olduğunu, suyun iyi yönetilmesi konusunun hayati bir önem taşıdığını belirtiyoruz. Burada da bunu belirtmek istiyorum. Bu e, sözden hareketle iki bin yirmi dört yılında suyu merkeze alarak üretim planlamasını e, hayata geçirmiş olduk. iki bin yirmi beş yılı bizim üretim yılı, e, üretim planlamasının hasatının olacağı ilk yıl. Elbette bizim e, özellikle üreticilerimizin e, üretim planlamasını çok yoğun bir şekilde sahiplenmesi ve birlikte hareket etmemiz, omuz omuza hareket etmemiz bizlere güç verdi. Buradan bütün üreticilerimize, nezdinizde teşekkür etmek istiyorum. Tabii sadece bu değildi.
Özellikle destekleme sistemimizi değiştirdik. Artık üç yıl öncesinden, ileride önümüzdeki üç yıl hangi destekleri, hangi ürünler için alacağını üreticilerimiz bilir hale geldi. Bu da ön görüm anlamında bundan sonraki faaliyetlerde nasıl hareket edilmesi gerektiğiyle ilgili çiftçilerimize, üreticilerimize önemli bir bakış açısı kazandırmış oldu. Tabii stratejik ürünler var. Biraz önce söylediğim gibi özellikle suyu merkeze alan üretim planlaması stratejik ürünleri de öncelemiş durumda. Hem bu stratejik ürünlerin üretim planlamasına uygun olarak ekilmesi, hem de su kısıtı olan yerlerde bunlara dikkat edilmesi durumunda bunlara ilave destekler olacağını da buradan tekrar etmiş olalım. Kırşehir'de son yirmi iki yılda yaklaşık yirmi yedi milyar liralık yatırım ve destek olmuş oldu. elli dört su tesisini hizmete aldık. İPAR'dan ve T K D K'dan artık Kırşehir'de diğer illerimizde olduğu gibi faydalanmaya başladı. Kırsal kalkınma destekleri yine bu bahsetmiş olduğum desteklerin dışında önemli bir başlık, önemli bir kalem. Kırşehir'imize de iki bin yirmi beş yılı için yaklaşık seksen milyon liralık bir kırsal kalkınma desteği bütçesi ayırmış durumdayız. Ben umuyorum ve diliyorum ki başta genç ve kadın girişimcilerimiz olmak üzere bu desteklerden faydalanarak üretimin içerisinde Türkiye yüzyılının hedeflerine ulaşmakta bizlerle beraber olmuş olacaklar. Kırşehir'in dokuz ürünü coğrafi işaretli. Bu konunun bizim için önemi markalaşmak. Her ilde olduğu gibi Kırşehir'de de marka ürünlerin üretilip pazarlara bununla çıkılmasını istiyoruz. E, Meralarda gölgelik vesaire gibi konular var. E, Bunları da hem mera ıslahları hem de işte üreticilerimizin, hayvancılık yapan e, üreticilerimizin ihtiyaçları olan bazı materyalleri de onlara temin etmiş olacağız. Değerli arkadaşlar, Devlet Su İşleri'nin iki bin yirmi beş yatırım programı iki nokta iki milyar bütçeyle yirmi sekiz işten oluşur şekilde belirlendi. Yani Kırşehir'e iki bin yirmi beş yılında Devlet Su İşleri'nin yapacağı yatırımı programa alınmış yatırım tutarı iki nokta iki milyar lira yirmi sekiz kalem işten oluşuyor. Bunun bir milyar liranın, bir milyar liralık bir yaklaşık ödeneği de ayrılmış ve tahsis edilmiş durumda. Ee, en başta söyledim, su konusu çok önemli. İklim değişikliği bizim önümüzde gidiyor. Biz onu yakalamamız gerekir. Bu sadece ülkemiz için geçerli değil. Bütün dünyada e, bunun e, çözümleri aranmaya çalışılıyor. Bizler de bunu e, D S İ yatırımları olarak Kırşehir'e kazandırmış olacağız.
Birkaç tane iş kaleminden bahsetmek istiyorum Kırşehir'e özgü. Kaman Yukarı Çiftlik Göleti sulamasının ikinci kısmı. Bunu da bu yıl içerisinde tamamlamış olacağız. Kırşehir Kaman İçme Suyu İsale Hattı'nı programa aldık. Karova Barajı iletim hattı yenileme işi, bu da programa alındı. Ben e, bu bunları uzatabiliriz ancak e, şu andan itibaren Kırşehir'de e, iftar ve iftar sonrasında da devam edecek olan ziyaret programımızda e, alacağımız kararların, yapacağımız istişarelerin hem Kırşehir'e hem ülkemize hem de sektörümüze hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.